We are, we are Venom.
We are. We are Venom!
We are Venom.
We are Venom!
No. Ha, we are Venom.
No. Oh! Yeah, we we are Venom.
Bu videomuzda spoilersız bir şekilde Venom üç filminden bahsedeceğiz. Bu videoda spoiler bulundurmamaya çalışacağım. Filmden çıktığımdaki düşüncelerimi sizle paylaşacağım. İlk deneyim gibi düşünebilirsiniz. Bu videonun spoilerlı versiyonu bir iki gün içinde kanalda olacak. Çünkü ilk gün spoiler konuşmam uygun kaçmaz diye düşünüyorum. Bir iki gün geçsin en azından birkaç kişi seyretsin, öyle konuşursak daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. O zaman abone olduysan videomuza giriş yapalım. İyi seyirler. Kardeşlerim, Venom üç filmini izledim. Yani en iyi Venom filmi olabileceğini düşünüyorum. Filmde beğenmediğim bir sahne var. O da Venom'la Chen ablanın, spoiler'a giriyorum bilmiyorum ama dans etme sahnesi. Ben şahsen beğenmedim o sahneyi. Onun dışında normal bir Venom filmi, sıradan Venom filmi. Venom'un finalini güzel tamamlayan, harika bitiren bir Venom filmiyle karşıya çıkıyor yani Venom filmi. Çok beklentinizi yüksek tutmazsanız bu filmden yüksek keyif alırsınız. Ama çok yüksek bir beklentiyle gelirsiniz, o beklentileriniz karşılanmayacak, bunu da söyleyeyim. Bu filmde birden çok Venom'u görüyoruz. Ben yaklaşık sekiz ile on tane ayrı Venom simbiyotunu gördüğümü hatırlıyorum. Bu Kunul, Nul denen, Kunul değil, Nul denen yaratık bizim Venom'la Eddie'nin peşine düşüyor. Bizim Eddie ile Venom hani ikinci filmde bir yere ışınlanıyordu ya, orası Meksika'ymış meğersem. Meksika'dan buraya New York'a gelmeye çalışıyorlar. Bunun serüvenini izletiyorlar. Ben şahsen Eddie ile Venom'un olduğu sahneleri beğendim. Dediğim gibi Chen sahnesini beğenmedim, dans etme sahnesi. Bu filmde güya iki saat on dakika veya yirmi dakika denilmişti. O kadar uzun bir süreye sahip değil. bir saat kırk dakika, elli dakika civarında. Bu filmde Doktor Dan'i görmüyoruz ve manitası Annie'i de görmüyoruz ve Eddie'nin manitasını. Neden görmüyoruz bilmiyorum. Keşke gösterselerdi. Ben gösterilmesini bekledim. Zaten bir de spoilerlı bir şekilde konuştuğum bir video hazırlamayı düşünüyorum. Şu an bu spoilersız bir şekilde anlatıyorum. Burada spoiler'a girmiyor çünkü bunların hepsi, anlattıklarımın hepsi fragmanda da gerçekleşiyor. Bu Knull, Eddie ile Venom'un peşine düşmesi falan hepsi gerçekleşiyor. Ama neden peşine düşüyor? İşte bunu spoilerlı kısımda anlatacağım. Film dijitale çıktığındaysa daha iyi kaliteli içerik olarak daha iyi bir şekilde karşınızda olacağım. Yine Sony yapmış yani yapabileceğini. Çok fazla beklentiyle gelmezseniz sevebileceğiniz bir film karşınızda.
Kraven the Hunter filmine gönderme yaparlar dedim ki gönderme yapmadılar. Spider-Man'i getirmediler. Sızdırılan senaryoda Spider-Man'i göstermişlerdi. Andrew Garfield veya ikinci filmde Tom Holland'ı gösterdiler dedim. Bu ikisinden biri kesin gelir. Ya Andrew ya da Tom Holland gelir dedim. İkisini de film bizim karşımıza çıkartmadı. Keşke çıkarsalardı. Ben ikisini de bekledim. İkisi gelmeyince hayal kırıklığına uğradım. Yalan yok şimdi. Bu filmde çok ciddi bir süper kahraman filmi beklemeyin. Bildiğimiz gibi Venom'un yine komedi unsurlarını barındıran ve Venom'a bu filmde veda ettiğimiz, Venom'la Eddie karakterine veda ettiğimiz bir film karşımızda. Eğer bütçeyi karşılayabiliyorsanız gelin, eğer bütçeyi karşılayamıyorsanız dijitale çıkmasını bekleyebilirsiniz. Çok da bir şey kaybetmezsiniz yani. İlerleyen filmlere şey yapmadılar yani, çok atıp da bir şey yapmadılar. Bir de herkes, her incelemesini izlediğim kişi, yani Venom'un üçüncü filminin incelemesini yapan YouTuber'lara bakıyorum. After Credit sahnelerini saklıyorlar. Herkes saklıyor bu After Credit sahnesinde olanları. Birinci After Credit sahnesinde Knull'un konuştuğunu görüyoruz. Tehdit falan ediyor. İkincisinde ise Barmen abinin değişik bir dünyaya gittiğini, orada böceğe dur dur dediğini görüyoruz ve film burada sonlanıyor. Yani After Credit'te bu böyleydi. Filmin sonunda güzel görsel efekt şölenleri yaşanıyor. Eğer görsel efekti ve Venom'u seviyorsanız gelebilirsiniz. Eğer ilk iki Venom filmini seviyorsanız bu filme gelin, seyredin yani. İlk filminden daha mı iyiydi bilmiyorum ama ikinci filmden kesin daha iyiydi, bunu biliyorum. Güzel bütçeler, güzel şeyler falan. Benim gözüme çok çarpan bir detay olmadı. Venom'un dans sahnesi dışında tabii ki de. Bu filmden keyifle ayrıldığımı söylemem gerekebilir. Değineceğim başka bir konu yok. O zaman spoilerlı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.